Kalem aşısı yapacağımız ağacı öncelikle düzgün şekilde kesiyoruz. Bu arada kalem aşısı ağaçlara su yürümeden yapılır. Ağaçlar yapraksızken aşıyı yapabiliriz. Kalem aşısı göz aşısına göre daha kısa zaman içinde yapılır. Bugün tarih iki Mart iki bin yirmi. Ağacımıza öncelikle ortadan bir tane çatlak açacağız. Arayı açmak için malzeme kullanıyorum. Ağacın ebatına göre alet kullanacağız. Arkadaşlar üç tane kalemde göz bulunacak. Biz biraz uzun keseceğiz. Kalemin altını biraz yontacağımız için gözün birisi gidecek zaten. Arkadaşlar mümkün olduğunca buradaki kabuğa dikkat ediyoruz. Bu buraya olacak. Daha başka bir kalem daha hazırlıyorum. Meyve veren dallardan alacağız kalemi. Eğer şahlardan alırsak ağacın meyve verme süresi uzar. Şöyle bir kontrol ediyorum. Burada dikkat edeceğimiz husus, kalemin kabuğuyla ağacın kabuğunu tam şöyle yan yana denk getirmemiz lazım.
Ben şimdi aradan tornavidamı aldığım zaman ağacımız aşıyla bütünleşecek. Eğer ağacımız kalın bir ağaç olsaydı araya küçük bir ağaç parçası koymamız gerekebilirdi. Çünkü ağaç aşılarımızı sıkıp ezebilir. O yüzden aşı kaleminin ezilmemesi için araya ağaç parçası koyma durumu da icap edebilir. Evet, çok güzel, başarılı şu an için. Evet, birinci işlem tamam. Naylonumuzu şimdi hazırlıyorum. Tamam. Daha önceden hazırladığım çamurumu aşı yapılan yere dolduruyorum. Çatlakları kapatıyorum. Az önce hazırladığım naylonumu aşı kalemlerin üzerine isabetli şekilde koyuyorum. Şimdi aşımızı, aşı kalemimizi ağacımız sıktı. Ama biz her şeye rağmen ağacımızı şöyle sıkıca bağlayacağız.
Arkadaşlar hava alması almaması önemli. O yüzden mümkün olduğunca bir daha üzerine sarıyorum. Kalem aşısı aşağı yukarı bu şekilde yapılır. Daha başka cinsler için belki biraz zamanlama daha farklı zamanda olabilir ama aşılama şekli budur. Ben işimi sağlama alıyorum. Aslında bu kadarına belki de gerek yoktu. Evet, her şeye rağmen bir de şuraya çamurumuzu koyduk. Evet, biz aslında üç göz bırakacaktık ama bunda dört göz var, önemli değil. İnşallah aşımız tutacak ve daha sonra aşının tuttuğunu da izleteceğim. Arkadaşlar beş Mayıs iki bin yirmide aşılarımızın yanına geldim. Aşılarımız olumlu şekilde ilerliyorlar. Anaç bitkimizde sürgünler var. Onları ortadan kaldırıyorum. Etrafta sarmaşıklar var. Önce onları bir alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alıç bitkisine uyguladığımız aşılarımız tutmuş. Anaca ait bazı sürgünler var. Onları buradan yok ediyorum. Aslında naylonlarını alsak olabilir ama ben bir süre daha almayacağım. Almamızın herhangi bir sakıncası yok şu an için. Bir adet meyvemiz var burada. Ayrıca sanki iki taneydi. Evet, diğer aşımızda da aynı şekilde. Onda da meyve var. Ee, bunda da var, evet. Şu arada Aşılarımızdan diğeri de yine olumlu sonuçlanmış. Ağacın büyüklüğüne göre bu daha küçük öbürlerine göre olumlu bir sonuç. Arkadaşlar bugün dört Temmuz iki bin yirmi. Daha önceki gelişimizde alıç bitkimizin altına damlama sistemi kurmuştuk. Damlama sistemi kurduğumuz ağacımız diğer, diğer su vermediğimiz ağacımıza göre daha fazla büyümüş. Bugün on dört Kasım iki bin yirmi bir. Değerli arkadaşlarım, tahminen bir buçuk yıl önce yaptığımız aşılarımız büyüdü ve artık meyve verir hale geldi. Ve meyvamız da şu an olgunlaştı. Ve de biz bu ağaçlara az bakım yapmamıza rağmen şu an bayağı geliştiler ve de meyvamızı da şu an ilk senede alıyoruz. Daha doğrusu ikinci senede. İlk senede büyüdü. İkinci yıl sayılır artık. Bir buçuk yıl oldu ama. Ve şu an meyvamızı da aldık. Şimdi başka ağaçlarımız da vardı aşılanan. Onlardan da kısa kısa şöyle bir görüntü alalım. Şu an gördüğümüz aşılarımızdan bir tanesi daha sonradan kurumaya yüz tuttu. Ben ona çamurla müdahale yaptım. Ama e, bu aşılardan bir tanesi şu an şüpheli hale gelmiş. Belki dış etkenlerden ya da tam olarak kesin bir şey teşhisimiz yok. Ama bunun kuruması da aslında bizim için belki de iyilik olacak. Çünkü böyle ince ağaçlara yapılan iki tane aşılar daha sonradan sıkışmaya sebep oluyor. Ağaçlarımız, aşılarımız birbirini sıkıyor ya da güzel bir şey olmuyor. O yüzden ağaçlarımız eğer böyle çatallıysa o zaman iki aşı yapmamız iyidir. Ağacımız kalınsa da yine aynı şekilde. Ama ince bir ağaca iki tane aşının yapılması da pek tavsiye edilmez. Ya ben etmiyorum. İnce gövdeli bir ağaca iki tane aşı yapılmasının da böyle bir sıkıntısı var. Ağaçlar birbirini sıkacak zamanla. Bu aşının bir tanesini ortadan kaldırsam da aslında iyi olabilir. Diğerine bir tane aşı yapmışım.
Yarın yukarı alırız yaptı.
Onda sıkıntı yok.
Bir tane bunun gibi bir tane daha ceket var. Ya bu yaşta almıyor.
Arkadaşlar aşağı yukarı on dokuz ay geçtikten sonra ağacımızın yanındayız. Ağacımızı aşıladıktan sonra sadece budama yaptım. Herhangi bir sulama, işte gübre, ona benzer hiçbir ağaca bakım yapmadık. Alıç olduğu için daha önceden zaten buraya yerleşmiş. Ama bakım yapsaydık daha da iyi olurdu. Artık meyvelerimizi de topluyoruz. Daha önceki bazı videolarımda aşılama ve sonuç olarak çekimler yapmıştım. Aşı ve daha sonraki aşıya bakım ve de sonuç. O zaman bazı arkadaşlar yazdılar. Abi dediler, meyvesi çıksaydı o kadar beklemişsin. Ben de izleyicilerimizin bu yazdığı mesajlara dikkat alarak acele etmedim. Aşılamamı yaptım. Daha sonra bakımlarını da yaptıktan sonra ağacın meyveli halini de sizlere şu an izletmeye çalışacağım. Evet, aşıyla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu sene oldukça şanslıyım. Geçen sene bahçeye tekrar gelememiştik. Daha dolgunlaşsın diye bekledik. O zaman da kuşlar yedi. Ee, iki senedir de cevizlerimizi birileri topluyor. Aslında sincaptan da şüpheleniyoruz ama daha olgunlaşmadan toplandığı için taze ceviz niyetine topluyorlar. İki ayaklı sincaplar var burada. Arkadaşlar beş bıyık yılın son meyvesidir. Yani son toplanan meyvesi. Aşağıda bizim fındık ağaçlarımız var. Ama bu sene mesela birkaç tane belki yedik fındık. Ki gerisini sincaplar topladılar. Obur bir hayvan, arsız bir hayvan sincaplar. İhtiyacından fazlasını götürüyor. Ağzına dört beş tane de dolduruyor, fazla fazla taşıyor. Ama bu ağaca karşı tehlike yaratmadığı için bu yönden dolayı şanslıyız. Değerli arkadaşlarım, daha başka bir videomuzda tekrar görüşene dek Allah'a ısmarladık.